Merhaba arkadaşlar, Taklitman kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet. Arkadaşlar uzun zamandan beri Recep İvedik, telefon şakaları, Arif Işık ve birçok daha fazla taklit yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ve bugün arkadaşlar size e, PAİNTTERK'le ilgili bir şaka yapacağım. PAİNTTERK'i arayacağım. Kanal D'de yeni bir çizgi film başlıyor. Gece saat 12'den sonra olacak. E, çizgi film için küfürlü dublaj yapar mısın diye bir teklifte bulunacağım. Bakalım PAİNTTERK'in teklifi ne olacak? E, pardon. PAİNTTERK'in tepkisi ne olacak? <laughs> Tabi yerse. Şimdi PAİNTTERK'i arayalım. Arkadaşlar bu arada sizlerden ricam var. Alt tarafta bulunan şu beğeni tuşuna bir kere basmanız ve kanalıma abone olmanız. Bakın. Şöyle bir şey var. Abone ol. Ona bir kere tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen şakamıza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi PAİNTTERK Fatih'i arıyoruz. Bir baksana çalışıyor mu? Ötüyor mu oradan?
Alo.
Merhabalar Fatih Bey nasılsınız efendim?
Merhabalar, iyiyim teşekkür ederim. Buyurun.
E ben e, Doğan Medya'dan arıyorum sizleri. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, ben e, şu anda bir projemiz var efendim. Kanal D'den yeni bir yeni bir çizgi roman çıkarttık.
Evet.
Biz yalnız bu küfürlü olduğu için YouTube kanalımızda ne yazık ki e, s- daha doğrusu şöyle söyleyeyim kanalımızda paylaşamıyoruz efendim. Ben biz bu yüzden sizi e, YouTube kanalımızda dublajörlük yapmak için teklifte bulunmak istiyoruz.
Çizgi roman için çizgi romanı animasyona mı çevireceksiniz?
Evet, aynı şekilde dediğiniz gibi.
Hmm, küfürlü olunca beni çağırdınız öyle mi?
Evet, sizi çağırdık. Ee, Sizin PAİNTTERK kanalınıza baktık. Gayet güzel esprili ve mükemmel bir anlatışınız var. Ee, size bu iş için e, bölüm başına 10 bin dolar teklif ediyoruz.
Bölüm başına 10 bin dolar.
Evet. Ama yalnız e, İstanbul'da konaklama her şey bize ait. Sürekli İstanbul'da yaşayacaksınız. Size uyar mı?
İstanbul.
Evet.
Hmm, düşünmem lazım. Biraz daha şartları açabilir misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Otelimiz var. Otelimizde konaklamanız, her şey, yemeğiniz, içmeğiniz, her şeyiniz bize ait efendim. Size araba tahsis ederiz şirket adına. Ee, isterseniz arabamız Doğan Medya Ajansı'nın arabası olur veya sivil bir araç olur. Onun dışında daha ileriki günlerde kazancımıza göre size bir ev alabiliriz. Bu tarzda bir teklif olabilir.
Ee, kaç bölüm olacak?
Ee, şu anda senaryoya göre 145 bölümlük bir çizgi roman olacak, çizgi film olacak.
145 bölüm.
Evet.
Bir şey soracağım. Konusu neydi bunun?
Konusu e, sizin çizdiğiniz romanlara benziyor efendim.
Hmm, benim karakterlerime benziyor.
Evet, zaten kurguyu büyük ihtimalle bizim senaristlerimiz sizden almışlar. O yüzden de sizi uygun gördüler.
Bölüm başına 10 bin dolar ha.
Evet.
Güzel para.
Ne dersiniz Fatih Bey?
Peki anlaşma için İstanbul'a mı gelmem gerekiyor?
Ne yazık ki İstanbul'a gelmeniz gerekiyor. Biz, bizim yerimiz Nişantaşı'nda ve Beyoğlu'nda.
Hmm. Olabilir neden olmasın?
Sıcak bakıyorsun.
Sözleşmenin detayları nasıl olacak peki?
Sözleşmemiz 3 yıl. 3 yıl boyunca siz kendi kanalınızdan paylaşım yapamayacaksınız. Sadece bizim için çalışacaksınız. Mümkün olur mu bu?
Sadece için. Ee, mesela ayda bir video atsam ben nasıl olur?
Ne yazık ki kabul edemeyiz. Çünkü kendi e, prodüksiyon şirketimizin size imzalatacağı kağıtlarda bunlar yazıyor. Hiçbir şekilde kendi videolarınızı paylaşamazsınız.
Peki bunu esnetme şansımız yok mu?
Ne yazık ki e, çalışma şartlarımız bunlar.
Peki ben başka iş tekliflerine bakabilecek miyim?
E, başka iş teklifleri derken Kanal D'nin ve Doğan Medya Ajansı'ndan başka bir yere bakamazsınız ne yazık ki.
Hmm, bu olmadı o zaman.
Ama teklifimizin e, bayağı bir fiyatı yüksek. Ya 10 bin dolar ve araba artı konaklama bizden.
Diğer iş teklifleri de cazip geliyor aslında.
Nasıl bir teklif var?
Yani 15 bin dolara kadar çıkan var.
15 bin dolar. Anlıyorum.
Evet.
Kim mesela bunlar?
Bunlar isim vermeyeyim ben.
Anlıyorum. Anlıyorum.
O zaman siz bizim için çalışın. Kore gezegenin için çalışın. Fatih'ciğim nasılsın?
İyiyim.
Beni tanıdın mı?
Memo.
Ne yapıyorsun Faruk? Fatih.
Oğlum işletecek başka adam bulamadın mı amına koyayım?
Bıl... Bıldırcı hurmalar götümü tırmalar al çevir. PAİNTTERK.
Fatih'ciğim iyi bayramların olsun. Çok teşekkür ederim <laughs> konuk olduğun için.
İyi bayramlar kardeşim. Sağ olasın.
Vallahi seni işletelim dedim bugün de. Sağ ol yedin sen de. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Oğlum 10 bin dolar ne amına koyayım?
Senin gibi adama 10 bin değil 100 bin dolar yakışır aslında da işte 10 bin dedim ben.
yani.
İşte mütevazı değiliz ha. <laughs> Eyvallah. Çok sağ olasın. Var mı benden bir isteğin?
Canının sağlığı kardeşim senin var mı?
Sağ ol. Videoda şu an, videodasın şu anda. Bir şey demek ister misin?
Ee, benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Pa- evet, PAİNTTERK'e <laughs> abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak Fatih.
Ben teşekkür ederim kardeşim sen de görüşürüz.
Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. <laughs> 10 bin dolar şakasını Fatih Garanti yedi ki konuştu. Arkadaşlar sizlerden ricam bir dahaki video için bakın gerçekten yine terledim. Bir dahaki video için bana destek olmanızı istiyorum. Bu destek nedir? Bir abone, bir beğeni.
Bir abone, bir beğeni.
Dıp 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 dıp. Neyse saçmaladım. Arkadaşlar bu arada bayramınız mübarek olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, esen ve mutlu kalın. Sürçülisan ettiysem affola. Bay bay.